Two mid, two mid, two mid. At least two mid. Two more. Two more. One more. Cypher top mid.
Barış'ta vuracak diye var ya.
Burada ne olur vur hadi.
Herkes ölecek.
Thanks guys.
<laughs>
<laughs>
Bravo be.
Hala main'i zorluyorlar bu arada.
Gel gel be.
Mete hiç iyi değilim. Soğuktan biber mi yedim? Hiç iyi değilim.
Aha.
Solunda galiba biri.
Çok iyi, çok iyi, görmediler.
Bir düşman kaldı.
Aldım onu da akıl oyunlarıyla.
Ah lan. Oo, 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 mükemmel.
<laughs> Mete ne diyor? Yat aşağı.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Son adam helal almadıysa öyle olsun.
Yat aşağı.
Oy helal.
Mete biliyoruz bu işi ya. Mete biliyoruz bu işi ya.
Gerizekalılar.
Bir düşman kaldı.
Mete vallahi biliyoruz bu işi ya.
Bravo.
Ama
Burada. Sage burada. Sağa geçti.
kutunun arkasında.
Karım.
Kutunun arkasındaydı.
Bro bekle, çıkartayım onu ya.
Sağdan çıktı. Helal.
Bravo.
Meteciğim bravo, tebrik ederim.
İstedim, adam bana bakmıyordu, vuramadım biliyor musun?
<laughs>
Tamamen benim hatam.
Adam kombatta. Bir anda dedi ki bombayı kurayım. <laughs>
<laughs>
Bir anda şey oldu.
Yani.
Bomba. Jet kumda.
Lan 120 vurdum bir tane lan.
Bro öyle bir bak bak şuradaydı lavuğun kafası bak.
Chamber hadi dön artık. Eyvah.
Abi adam
I'm going A, I'm going A. Ama iyi taktik değil miydi? Şimdi kabul et.
İyi taktik. Helal olsun var ya, çok iyi oynadı çocuk ha. Bravo bro. Helal.
Şerif oynayan doğru.
Buna da baka verirsin he.
Bravo. Sana küfür etti çünkü.
Orospu çocuk. <laughs> Şey var ya, şey var ya. Orospu çocuklar.
Orospu çocukları.
Yukarıda Heaven.
GG's.
Girdiler. İn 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 in.
Bekleyin.
Abi bu amına kodumun kapısı kırılmadı.
Oh. No one.
Emre bence sana dönecek bunlar ama.
Hala main'i zorluyorlar bu arada. Ben geliyorum. Koştum artık.
Bravo.
Oğlum Cypher çok iyi oynadı lan.
Solda galiba direkt.
Wow.
Lan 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 lan.
Bruh.
One gen.
Backside.
Still gen.
Yeah.
Bro ben geçerim.
Two mid, two mid, two mid, two mid. At least two mid. Two more. Two more. One more. Cypher top mid.
Oğlum baksana amına koyayım.
Go ace, go ace, go ace, go ace, go ace. Allı gel gel.
Ya Barış da vuracak diye var ya.
Olur vur hadi.
Herkes ölecek.
Thanks guys.
<laughs> Adam içime girmiş ya.
Ben komple basıyorum bro.
Aa, mermi bitti. <laughs> Ağzım açık kaldı.
Abi nasıl yemedi? Yemedi mi ya?
Oğlum dünyanın öbür ucundaydı herif.
Ya Viper vuruşa bak. Birim half HP.
Yeah, GG.
Rimezol.
Birim main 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 go push main.
Defuse, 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 defuse.
Atamadım. Ama çözdüm.
Aa çok iyi lan.
Nice.
Lavuk yapamadı amına koyayım.
<laughs> Nasıl ele aldın abi?
Ele aldım.
Ne yaptın?
Lan Spike'ı kim çözdü?
Mete 4'e basılı tuttu bro.
Pardon 4'e bak.
Bassaydın o zaman Barış Dayan.
Ulan sen basabil diye ben öldüm lan. Şehit oldum ama.
He ya. İki mermim var lan benim. Benim hiç mermim yok.
Son 30 saniye.
Çok iyi Barış.
And left.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Spike yerleştirildi. Site.
Let me defuse. Wait.
Ya şansımı sikeyim kanka.
No, my god.
Spike B'de düştü.
Okay.
Son 30 saniye.
Ultin de var ha. Yetişir misin acaba?
Take TP.
Ace burada, Cypher burada.
Ama birim başka bir yerden de atmış olabilir ya.
Çok iyi.
Taraya taraya geliyor ya.
Kanka niye yalan konuşuyorsun?
Vurdum iki tane. Tamam.
Bravo.
Burada Viper. Barış da yanlış infolar.
Abi de şurada lavuk var. Bunu vuralım, çok iyi. Ben B'ye gidiyorum.
Seni beklemiyorum mal ya.
Bruh.
Ben olsam seni beklerdim.
Kanka birim bir can falan.
80 fade tamam.
Nerede?
Nerede bu?
Oh içer altta ya.
Uf.
Helal.
Yat aşağı. One is short. Sweep. One is seven. Nice that. One is still short. Under'a geçti abi çocuk.
Çok iyi.
Oğlum çok korktum.
Can.
Oh be. Barış Hayat çok korktum. Barış Hayat. Odin öldü bro. Aa. 92 vurdum ya. Helal.
Bir düşman kaldı.
Tabii ya, göstermezsek alırız. Patlattık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Barış'ta patlıyorsun ki.
Be careful, maybe.
Got him, got him, got him.
Gözlerini kapatalım.
Chamber C.
Spike C'de düştü.
Kayo B'de. Kayo B'de. Oo Kayo.
I'm so sorry man. Oğlum adam atladı ya.
Adam önüne atladı. Barış'ta bu eserde sana çok güveniyorum.
Ay.
Kanka ata. Oğlum adam şeyli vurdu lan beni.
Bir düşman kaldı.
ISO.
B I guess.
Adamın sırayla bütün şeyleri deniyor.
Böcek.
Nice man.
Dolduruyorum.
Lavuk çok iyi baktı ha.
Bir düşman kaldı.
Ah lan oğlum beynin kapısının orada. Ya yine ben öldüm. Ağzına sıçayım ya.
Ya ben.
So chamber.
Smoking.
Bir düşman kaldı.
Bravo be.
Short, short.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah. Bravo be.
Brim sword as well. Brim still there.
Nerede bu çavşak?
Let's go boys.
Abi anıları gibi de Spike burada.
<laughs> Kanka bu da çok iyi vurdu lan. Really? Oh.
Aa,
Nice well played boys.
Main'de görüntü yok. Careful mid, careful mid, careful mid.
Three guy aynen mid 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 mid.
Gel buraya geri.
Ah!
Frenzy ile mid'e çıkar.
Oo, hepsi mid. Ben CT yardıma gidiyorum. Evet, ölecek galiba.
Spike on me.
Bro middeyim. Herifin canı 98 falan yani.
Kanka bir A'da, sus sus sus, bir A'da.
E niye susuyorsun kardeşim? Spike burada.
Bana bırak onu.
Main'deydi en son.
Ben vurdum.
Let's go.
Let's go.
Dünyadaki en saçma ace'ti bu arada ya. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Solda.
Solda. Aynen.
Helal.
Bizde de var galiba.
Kurtumu biri vurdu.
Germi.
Ulan var ya, benim sayemde vurdular herkese. Aha geliyorlar.
Burada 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 hepsi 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 orada. Mete oynuyor.
Şşş.
İşte izleyelim.
Biri burada.
Bir düşman kaldı.
Aa!
<laughs>
Son 10 saniye. Spike B'de düştü.
40 vurdum Deadlock'a, Deadlock'a 40 vurdum Deadlock. Abi benim sayemde ya.
Deadlock'a 40 mı vurdun?
Oo!
Cypher buradaydı. Odin'le. Bak gene attı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ah lan.